Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbimiz Halik-i Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah, Habibullah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin günahlarımızın evvelini, ahirini, zahirini, batınını, küçüğünü, büyüğünü, geçmiş ve gelecek olanlarını meccanen affeyleyip cümlemizi kulluğuna kabul eylesin, rızasına nail eylesin, hidayette sabit eylesin. Her türlü yanlıştan, batıldan bizleri muhafaza eylesin. İstikamet üzere ihlas ve takva ile yaşamaya, iman ve şehadet üzere de huzuruna varmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, En'âm Sûresi yüz kırk birinci ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamayı, anlatmayı, istifade edebilmeyi nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve huvellezî enşe'e cennâtin ma'rûşâtin ve gayre ma'rûşâtin ila ahiril ayet. Ve huvellezî, o Allah ki Celle Celaluhu, enşe'e, inşa eden, yaratandır. Cennetin, buradaki cennet bizim bildiğimiz cennet değil, bağ bahçe manasına. Cennetin, bahçeler, bağlar yaratan ki ma'ruşatin, salkımlı bağlar ve gayre ma'ruşatin, salkımsız, çardaklı ya da çardaksız bağlar, bahçeler yaratan Allah. Ve'n-nehle, hurmayı yaratan, ve zer'a, ekinleri yaratan, muhtelifen, farklı farklı, ukuluhu, onların yani hurmanın ya da ekinlerin meyveleri, görüntüleri, tatları, renkleri birbirinden farklı.
Ve zeytune, zeytini yaratan, ve rummane, ve aynı şekilde narı yaratan, müteşabihen ve gayre müteşabih, birbirine benzeyen, benzemeyen, yani zeytinin birbirine benzeyeni, benzemeyeni ya da birbirine benzer olup tatları farklı farklı olanları da, benzer olanları da yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Külü min semerihi izâ esmere, o halde meyveler olgunlaştığında ya da ekinler olgunlaştığında onlardan yiyin, istifade edin. Ve âtû hakkahu yevme hasadih, hasat vaktinde de o ekinlerin, o meyvelerin hakkını verin. Ve lâ tusrifu, israf etmeyin. İnnehu lâ yuhibbul musrifin. Şüphesiz Allah israf edenleri sevmez. Sadakallahul azim. Daha önceki okuduğumuz son ayeti kerimelerde Cenab-ı Hak cahiliye dönemindeki müşrik zihniyetinin yanlışlıklarını ortaya koymuş, durumun onların anladığı, yaşadığı, kabul ettiği gibi olmadığını beyan etmiş idi. Şimdi burada da yine daha evvelce bu surenin genelinde olduğu gibi Allah Azze ve Celle kendi kudretine, kendi şanının yüceliğine, azametine işaret eden, varlığının delillerini ortaya koyan ayetler önümüze serdediyor. Ve buyuruyor ki, o Allah ki çardaklı çardaksız, yani ma'ruşatin gayre ma'ruşatin. Ulema buraya diyor ki bunun şöyle şöyle manaları vardır. Ma'ruşat demek kendiliğinden biten yahut da insan eliyle, insanın gayretiyle biten, birine ma'ruşat, diğerine gayri ma'ruşat. Yani insanın kendi gayretiyle, çabasıyla bağda bahçede meydana gelen mahsule ma'ruşat, kendiliğinden bitene de, bitene de gayri ma'ruşat diyor ulema. Ya da bağlıkta meydana gelen üzüm gibi çardaklı meyvelere maruşat, kendiliğinden yerde biten kabak gibi, kavun gibi, karpuz gibi olanlara da gayri maruşat. Yani ister toprağın üzerinde kabak, kavun, karpuz olsun, ister dallarda, asmalarda, çardaklarda olan meyveler olsun. Bütün bunların hepsini yaratan Allah Celle Celaluhu.
Ondan sonra وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ, hurmaya ve ekinlere dikkat çekiyor Mevla. Hurmanın da çeşit çeşit acve hurması var, Medine hurması var, mebrum hurması var, efendim sen söyle Safavi var, var da var. Kaç çeşit hurma var ve bu hurmaların hem görüntüleri farklı hem tatları farklı. Ekinler aynı şekilde topraktan pirinci, efendim arpası, mısırı, buğdayı, aklınıza gelebilecek bütün bu nebadatın hepsini topraktan farklı farklı yaratan Allah Azze ve Celle. Zeytin çeşitlerine dikkat çekiyor Mevla Teala. Aynı şekilde nara dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Yani sadece nara bakan Allah'ın kudretini, nar üzerinde Allah'ın varlığını akıl kabul etmek zorunda. Bütün bunları Cenab-ı Hak önümüze misal olarak hepimizin her gün gördüğümüz, yediğimiz, içtiğimiz şeyler. Bunlara bakan Allah'ın varlığını, kudretini bunlardan görür demek istiyor. Ya bütün bunları yapan kim? Hani Mevla diyor ya ayet-i kerimede, اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ, ekinlere bakmıyor musunuz Mevla diyor. اَاَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ. Onları topraktan siz mi bitiriyorsunuz yoksa biz mi bitirtiyoruz Allah diyor. اَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ, af buyurun, meniye bakmaz mısınız Allah diyor. اَاَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. O meniyi yaratan siz misiniz, biz miyiz Allah diyor. Bak Mevla kudretine, varlığına, hani bugün Allah'ı inkar edenlere, bütün bunlar kendiliğinden tabiat olayı diyenlere, Mevla diyor ki madem kendiliğinden oluyor, haşa insanın o meydana gelen ham maddesini, suyunu alın. Becerebiliyorsanız o sudan insan yaratın bakalım Allah diyor. O suyu, o meniyi insana siz mi çeviriyorsunuz yoksa yaratan biz miyiz Allah diyor. Bu ekinleri topraktan, toprağa tohum ekiyorsun da sonra toprağın altında buna ne oluyor da senin ektiğin tohum başka, toprağın üzerine çıkan ağaç başka, yaprak başka, o yaprakta aynı cins meyvenin görüntüsü başka, tadı başka, rengi başka. Bütün bu rengarenk bin bir çeşit meyveleri, sebzeleri topraktan çıkartan siz misiniz, ben miyim Allah diyor. Eferaytumul ma, suya bakmıyor musunuz Allah diyor. E entum enzeltumuhu minel muzni em nahnul munzilun. Semadan suyu indiren siz misiniz, biz miyiz Allah? Ben miyim diyor. Yani bulutun efendim yağmuru yağdırması hadisesine şöyle bir baksanıza yani. Sadece yağmurun yağmasında bile Allah'ın kudretine, varlığına, birliğine işaret eden deliller var.
Yere indiğinde bakıyorsun değil mi? İndiği yeri göle çeviriyor. on dakika içerisinde aynı yere efendim yağmur isabet ettiğinde göl oluyor. Peki o göl gibi olan toplanan suyu Allah dilese buluttan aşağıya o vaziyette indirse haliniz ne olur? Ama damla damla indiriyor. Bak Allah yağmuru aşağıdan birleşip göl oluyor. Yukarıdan göl şeklinde inmiyor. Kar taneleri yukarıdan aşağıya tane tane iniyor. İndikten sonra bakıyorsun etraf bembeyaz kara bürünmüş. Peki aşağıda o kar nasıl birleştiğinde, bir araya geldiğinde e aynı birleşmeyi inerken olmaz mı? Efendimiz ne diyor? Kar tanelerinin her bir tanesini bir melek arza indiriyor. Keza yağmur tanelerinin her bir tanesini bir melek yere indiriyor. Ve bir daha o meleğe sıra gelmiyor diyor. Bir melek yağmurun bir damlasını indirmek için yaratılmış. Başka görevi yok. Böyle sonsuz kudret sahibi olan Allah, haşa bütün bu yaptıkları ortadayken inkar edilebilir mi? Bunlar tabiata bağlanabilir mi? Kendiliğinden oluyor denebilir mi? Madem kendiliğinden bu kadar muazzam şey oluyor, o zaman adama sormazlar mı? Şöyle bir kalemi bir odaya koyun, karşıya da bir tane tahta bırakın. Tahta, kalem. Bir asır boyunca o odaya giren çıkan olmasın. Asırlar boyu o odaya giren çıkan olmasın. Asırlar sonra odaya girseniz o kalem kendiliğinden tahtaya bir şey yazabilir diyen bir akıl sahibi var mı? Kalem kendiliğinden tahtaya bir şeyi çizecek, yazacak. Bir kitap içindeki yazılar kendiliğinden bu kitaba yazılmıştır. Bunu iddia eden bir akıl sahibi var mı? Ya tahtaya bir yazı kendiliğinden yazılmaz. Kitabın içindeki yazıyı yazanın, kalemi tutanın, sadece tutmak da yetmez. Biri tutar eline çizer ama çizdiğinin anlamlı bir şekil, okunur bir yazı olması için onu tutanın hem kudret sahibi olması, hem ilim sahibi olması, hem de irade sahibi olması gerekmez mi anlamlı bir şey ortaya çıksın? Peki toprak bütün bunları ilim sahibi, irade sahibi, kudret sahibi olduğu halde topraktan bakıyorsun elli çeşit elma, eriğin elli çeşidi, hurmanın elli çeşidi. Ya toprak bu kadar çeşit, bu ilmi nereden öğrendi toprak? Sormazlar mı? Kendiliğinden bunlar topraktan oluyor denebilir mi? Hangi ahmak bunu iddia edebilir? Bunlar Allah'ın varlığının delilidir vesselam. Mevla Teala bütün bunlara, zeytine, nara, yani bir narı yarın içindeki taneleri çıkartın, dünyanın bütün güçlerini, hani teknoloji devi olan Japon'u, Kore'yi alın, o taneleri tekrar aynı şekilde narın içine yerleştirin. Sıkıysa yapabilecek olan var mı?
Kim yapıyor bunu? Siz akıllı varlıklar, efendim robot icat eden insan, narın içindeki taneleri aynı şekilde dizmekten acizsiniz. Bu kendiliğinden oluyor denebilir mi? Elbette ki inandık, iman ettik, secde ettik. Allah vardır, birdir. Allah bu iman üzere cümlemizin ayağını sabit kadem eylesin. Sonra bu meyveler olgunlaştığında onlardan da yiyin Allah diyor. Bunları sizin istifadenize, yiyin için diye bunları halk etti Allah. Ama yerken de yani bakıyorsun tadına, rengine, şekline, gözüne ayrı hitap ediyor, burnuna ayrı hitap ediyor, yerken ayrı tat, lezzet alıyor. Bütün bunlara bakarken de elhamdülillah demeyi ihmal etme. Subhanallah ya Rab, bütün bunları yaratan, noksanlıklardan münezzeh olan, kemal sıfatların sahibi, bir tek olansın. Bunu demeyi de unutma diyor Mevla'ya. Allah'ın varlığını o meyvede gör, yedikten sonra da Allah'a şükretmeyi de unutma, ihmal etme. Sonra ve atu hakkahu yevme hasadi, o topraktan elde ettiğin hasat, mahsulün zekatını vermeyi de unutma diyor Allah. Ver diyor bak, atu ver. Neyi vereceksin? Yevme hasadi. Hasat günü geldiğinde ne yapıyorsun? Topraktan ne elde ettin? Elde ettiklerinin öşrünü vereceksin. Yani bu ayet-i kerime toprak mahsullerinden elde edilenin öşrüne, yani zekatının emredildiğine delalet eden, işaret eden bir ayet-i kerimedir. Bildiğiniz üzere Mevla Teala zekat denilen bir müessese. Ama o zekat malın cinsine göre ölçüleri de oranları da farklılık arz etmekte. Kur'an zekat der. İyi zekat da ya Rab hangi maldan ne kadar zekat verilecek? Var mı tafsilatı Kur'an'da? Biz biliyoruz ki altının zekatı var, gümüşün zekatı var, ticaret malının zekatı var, hayvanların zekatı var, toprak mahsulünün zekatı var. Ama bunların her birinin zekat oranları, miktarları, ölçüleri farklı farklı. E Kur'an'da yok bunlar. Nereden öğreneceğim? Altında seksen nokta on sekiz gram olduğunu, gümüşte beş yüz altmış gram olduğunu, koyunda kırk koyunla yüz yirmi koyuna kadar bir koyun zekat düştüğünü, sığırda otuz sığırdan otuz dokuz sığıra kadar olanların bir yaşını doldurmuş erkek ya da dişi bir dana buzak vermek zorunda olduğunu, beş deve sahibi olanın beş ile dokuz deveye kadar bir koyun zekat vermesi gerektiğini, Kur'an'da var mı bunlar? Nereden öğreniyoruz biz?
Devenin zekatı ne kadar, sığırın zekatı ne kadar? Toprak mahsullerinden aha Mevla diyor şimdi. Verin diyor. Hasat günü geldiğinde elde ettiğiniz mahsulden verin. İyi tamam ya Rab verelim de ne kadar verelim? Hangi cinsinden verelim? Ha, bununla alakalı öşür diyoruz ya, toprak mahsullerinin zekatına öşür denilir. Öşür de on demek, onda bir demek. İmam-ı Azam Rahimehullah'a göre odunun, çalı çırpının dışında, otun dışında topraktan biten her şeyin öşrü zekatı verilmeli İmam-ı Azam'a göre. Ama Hanefi fukahasında İmameyn dediğimiz İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre toprak mahsullerinden elde edilen yiyecek, sebze, meyvelerden bir yıl saklanabilme özelliğine sahip olanların öşrü zekatı verilmelidir der. İmameyn ne diyor? Bir yıl saklanabilecek kadar, yani buğdayın, arpanın, mısırın, fındığın, çayın, tütünün neyse bunların zekatı var. Yoksa bir hafta sonra çürüyecek olan domatesin, salatalığın, bu nevi şeylerin zekatı verilmez diyor İmameyn. İmam-ı Azam ne diyor? Topraktan biten her şey, ot değilse, odun değilse elde ettiğiniz her şeyin zekatı var diyor İmam-ı Azam. Peki bunların, hadi İmam-ı Azam'ın dediğini alalım. Her şeyin zekatı var. Ne kadar olurlarsa zekata tabidirler. Hani altında seksen gram olacak, koyunda kırk tane olacak. Peki topraktan elde edilenler ne kadar gelirse bunlar zekata tabidir. İmam-ı Azam Rahimahullah keza yine diyor ki az çok. Topraktan ne kadar aldın azına çoğuna bakılmaz. Toprak mahsulü velev ki beş kilo, velev ki on kilo gelse bunun öşrünü vereceksin diyor İmam-ı Azam. İmameyn ne diyor? Onlar da diyorlar ki topraktan elde edilen mahsulün en az beş vesk olması lazım. beş vesk ne kadar? Yaklaşık altı yüz elli üç kilo ile bin kilo, yani bir ton. Ortalama altı yüz elli kilo ile bir ton arasında elde ettiğin buğdaydır, pirinçtir, arpadır, fındıktır, mısırdır, ne yapıyorsan bu kadarın altında ise, yani altı yüz elli kilonun altında ise diyor İmameyn, buna öşür, buna zekat düşmez. Ama İmam-ı Azam tersini söylüyor. Burada fetva hangisiyle amel etmeyi gerektirir? Kişi durumuna göre İmam-ı Azam'ın fetvasıyla da amel edebilir, İmameyn'in fetvasına göre de amel edebilir. Peki ne kadar verilecek? Tamam vereceğiz. Ne kadar vereceğiz? Ha öşür, onda bir vereceksin. Bunu Allah söylüyor Celle Celaluhu. Onda bir. Peki bu onda bir, bunun bir ölçüsü, bir şartı var mı? Var. Ona da Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, Arazi şayet yağmur suyu ile sulanıyorsa yahut da nehir suyu ile suyu, sulanıyorsa kahir ekseriyetle, yani mahsul zamanında ekin kendiliğinden yağmurla sen masraf etmeden, sen para ödemeden, yani su parasını, su faturasını sen ödemiyorsun. Allah yağdırıyor. Senin takviye bir suya, kuyuya ihtiyacın yok. Yağmur suyuyla elde ettiğin mahsulün onda birini zekat vereceksin diyor. Ama kendi sulama imkanlarınla elde ettiğin mahsulün yirmide birini zekat vereceksin diyor. Anlatabildim mi? Yirmide bir kendin sularsan, yağmur suyuyla sulanırsa onda bir. O zaman mesela piyasada fındık üreten, çay yapan kardeşlerimiz, fındığın zekatı ne kadar olacak? Çayın zekatı ne kadar olacak? Zamanımızın bazı alimleri buna mazot, traktör, işçilik, yevmiye gibi ücretler, masraflar buna dahil edildikten sonra mı yoksa dahil edilmeden mi onda biri, yirmide biri verilecek? Burada ulema, zamanımızın alimleri ihtilaf eder. Yoksa kadim ulemada ihtilaf yok. Onlar sadece yağmur suyuyla ya da kendi sulamanla elde edip etmediğine bakar. Yoksa gübresine para vermişsin, traktöre masraf etmişsin, işçiye yevmiye vermişsin, bunlara bakmaz kadim ulema. Şimdiki alimler ve Diyanet'in fetvası da budur. Bütün masraflarınızı çıktıktan sonra kalan, kalanın eğer yağmur suyu ile efendim fındık gibi, çay gibi ise onda birini zekat olarak vermek zorundasın. Peki bunu senede misal bitiriyorum. İki defa üç sürüm çay yapanlar var. Üç sürümden hani senede bir defa zekat verilir ya, bir defa mı verilecek yoksa her sürümün zekatı ayrı ayrı mı verilecek? Topraktan elde ettiğin mahsul senede iki defa, üç defa ise her defasında bunun öşrünü vermek zekat borcundur, farzdır. Son bir cümle, ulema der ki, Allah diyor ya bak, hasadın hakkını verin diyor. Mahsul topraktan elde ettin, fındıktır, çaydır neyse. Garibin, fakirin hakkını, öşrünü, zekatını ayırmadan yer içersen bu vebaldir diyor. Öşrünü vermeden yemek caiz değildir. Ancak hesap edersin, yedikten sonra da onun hesabını yapıp verirsen o müstesna. Ne kadar önemli bir mevzu, bilmem anlatabildim mi? Dolayısıyla Toprak mahsullerinden elde edilen mahsulün de öşrünü, imkanı olanların da ticaret yapıyorsa, hayvancılık yapıyorsa, altını gümüşü varsa zekatını vermek Allah'ın kulundan istediği emri ilahidir. Allah söz dinleyen kullarından eylesin diyelim. Rıza lillah el Fatiha.